Evet, Cem Açıkgöz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. üç aylık aranın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün yasama faaliyetlerine başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şu anda resmi törenle karşılanıyor. Hemen kameraman arkadaşım Özbey Özay'dan da rica edeceğim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan da eşlik ediyor, ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu anda tören mangasını selamlıyor ve ardından genel kurula geçecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve genel kurulda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli mesajlar vermesini bekliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi üç aylık aranın ardından yeniden mesaiye başlıyor bugün ve dediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan genel kurula katılacak ve orada da önemli mesajlar verecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeminde aslında genel kurulun ilk gündeminde sosyal medya düzenlemesi de olacak. Dediğim gibi yeni yasama yılı kapsamında bugün önemli bir e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklama yapmasını bekliyoruz. Yeni yasama yılı kapsamında ilk törende aslında e, mecliste gerçekleştirilmişti. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı e, Mustafa Şentop Atatürk anıtına çelenk bırakmıştı ve yine anıta çelenk koymuştu. Saygı duruşunun ardından da İstiklal Marşı okunmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da şu anda genel kurul salonuna gidip orada bir hitabının olmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama yılı açılışında önemli mesajlar verecek. İlk olarak genel kurula Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı takdim edecek. Ardından İstiklal Marşı okunacak. Daha sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na hitap edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında siyasetten ekonomiye birçok konu başlığının da ele alınmasını bekliyoruz. Yine küresel ve bölgesel gelişmelere de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında ayrı bir parantez açacak ve önemli mesajlar verecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından genel kurul kapanacak. Bunu söyleyelim. Ardından özellikle dezenformasyonla mücadele yasası, milyonlarca kişinin beklediği E Y T düzenlemesi ilk olarak meclis gündemine gelecek ve yoğun mesai de başlıyor olacak diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Peki.